Yeni videodan herkese merhaba. Destek kuvvet aldım.
Benim hiç çalışmaya masam yok baba.
Yeni videodan herkese merhaba. Bu videoda Erhan odasına girdim. Sızdım diyelim. Çünkü onun arkadaki duvarı aslında bir önceki ev sahibinin küçük kızının odasıydı. Onun duvar kağıdı vardı. Burayı kalan duvarları boyamıştık ama bu böyle kalmıştı. O zaman böyle hızlıca taşınmaya çalışıyorduk. O yüzden vakit ayıramamıştık. Ve oda inanılmaz karıştı. Spor aletleri var, bilgisayar var, çalışma alanı var, kitaplık var. Şimdi bugün yapabilirsem, yetiştirebilirsem duvarı boyayacağım, kitaplıkların yerini değiştireceğim, odayı temizleyeceğim tabii. Yani böyle küçük çaplı bir dönüşüm olacak. Şimdi size odanın şimdiki halini göstereyim. Çöplerini de gösterebilir miyim?
Çöp yok.
Bu ne, ıslak mendil paketi? Böyle ayaklı bir stand oluyor.
Tutarsan hiçbir yere çarpma. Aa, yerine koyarız. Süper. Alttaki matı alır mısın? Onu tekrar yatak odasına ser ki ben üstüne bisikleti koyayım.
Şimdi benim daha önceki videolarımı izlediyseniz bu <laughs> kağıt bantlardan ne kadar fazla bahsettiğimi de hatırlarsınız. Bu sefer bunları açıkçası tavana da çekmeyi planlıyorum ki kestirmeyi yaparken hızlı olayım. Çünkü bayağı bu odayı bugün bitirme hedefim var. Bilmiyorum ne kadar gerçekçi ama göreceğiz. Odanın bu bölümünü bırakacağım. Çünkü zaten tam karşı duvarını yapacağım. Oraya kadar bir şey gitmez. Belki sadece bir monitörü kapatırım. Ama şu yerdeki prizleri kaldırayım.
Var bize.
Tamam. Tuttun mu? Wow.
Evet, seçtiğimiz boyanın rengi şu. Delicate Willow diye geçiyor. Bizim e, alt katta salonda koyu kullandığımız renk. Şimdi onu açacağım ve buraya dökeceğim. Ama tabii önce karıştırmam lazım. Destek kuvvet aldım. Aslında ben tamamını boyarım demiştim ama gerçekten o teklif etti. Yani kabul et ki sen teklif ettin.
Evet, ben teklif ettim.
Yoksa ben tamamını yapacaktım gerçekten. Ee, yöntemini biliyorum. Artık hızlı hızlı yaparım dedi. Ben zaten kestirmeleri yaptım şu çerçeveyi. O da buradan iki kat geçsin. Belki şu üst katın kestirmesini ben de bir kat daha geçerim. Evet, ben kestirmeleri üç kat yaptım. Erhan da duvarı iki kat boyadı. Şu an tabii çok iz var. Bazı yerler ıslak olduğu için hala. Yani iki kat yetecek diye ümit ediyorum. Aşağıda yetmişti ama şimdi duvar kağıdı olunca da bilemedim. Biraz kuruyunca o izlerin geçip geçmemesine göre karar vereceğiz. Lina'yı almadan bitirmek istiyorum. O yüzden artık şu karşı duvardaki şeylere geçeceğim. Karşı duvara bir tane beyaz tahta koyacağız. Ama hani böyle matkaplı falan konan bir tahta değil de duvara yapışan bir tahta. Yani aslında duvar kağıdı gibi yapışacak ve Erhan onun üstünde kalemle yazı yazabilecek. Umarım düzgün yapıştırırız.
Wait, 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 wait. What do you like about this girl? I mean, there's like a lot of things. I'd probably start with.
I like the way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while, yeah, yeah. Maybe it's our conversation, she's my favorite notification.
Şu Smooth Finish Filler diye geçiyor. Ee, Onunla böyle bayağı parmağımı alıp delikleri dolduruyorum. Önce bu arada zımparaladım birazcık. Yani çünkü o şeyler, dübeller çıkarken biraz hasar vererek çıkmıştı. Sonra da hepsini O gösterdiğim şeyle doldurdum.
She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters.
Bu doldurma işlemi için bir şey söyleyeyim. Nerede elim? <laughs> Zımparayı ileri geri değil, yani bir, bir sanki ağaç ya da bir masa zımparalıyormuş gibi değil, yuvarlak hareketlerle yapıyorum. Zımparaladıktan sonra böyle görünüyor. Burası şöyle parmağımla baktığımda aslında pürüzsüz duvarla bir. Biraz masa, gerçi aynı yere koymaya çalıştım ama tamam. Ben de şurada rötuş boyaları yapıyorum. Şu an görünüyor hala. Orayı açıklayacağım Erhan. Kurcalama. Bir kat daha yapacağım daha. İkinci günden merhaba. Şu an saat onu çeyrek falan geçiyor. Lina'yı okula bıraktım. Tekrar bu odaya geldim. Hemen çok hızlı mutfağı topladım. Tekrar bu odaya geldim. Çünkü bu odayı bugün artık bitirip çıkmak istiyorum. Bu arada bir günde de biterdi. Ee, hem daha önce bahsettiğim gibi işte okula biraz alışsın tekrar diye Lina'yı biraz erken alıyoruz. Öyle olunca kesmek zorunda kaldım. Ee, hem de rafları falan e, ses çıkararak devam etmek istemedik bir saatten sonra. O yüzden bugün devam edeceğiz. Ama dün gece bir şey yaptık. Şimdi onu göstereyim. Yaptığımız şey bu. Ne bu diyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hatta yakınına gidip göstereyim. Bu bir yazı tahtası. Erhan bana thank you <laughs> diye not bırakmış. E, çünkü benim fikrimdi ve uygulamada da yardım ettim. Onun da hoşuna gitti diye böyle arada hava kabarcıklarını da ittirmeye çalışıyorum. E, bunu böyle sipariş ediyorsunuz. Rulo halinde geliyor. Bir ruloya sarılmış halde geliyor. Sonra da istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Erhan böyle beyaz tahtada çalışmayı seviyor. E, kendi işiyle ilgili şeyleri yaparken. Hep de bir beyaz tahta alma planı vardı. Hatta daha önce aldı ama böyle küçük tahtalar aldı. E, onlarla da böyle istediği boyutta yazamayınca onlar hep bir kenara atıldı. Türkiye'deyken oldu bunlar. Burada da ben ona e, yeni odada duvara böyle bir şey yaparız diye fikir vermiştim daha önce. O yüzden onu dün uygulamış olduk. Onun dışında bu dolabı buraya tekrar koydum. Bu güzel bir dolap. Ikea'dan aldık. Metal. Tam böyle Erhan'ın <laughs> tarzı bir şeyi var. Bir, aslında içini güya yerleştirdim silip ama gerçekten dağılmaya çok müsait bir yer. Ve siyah.
Şöyle bazı şeyler düşmüş. Çünkü dün bunu bir oynattık. Evet. Yine pis görünüyor. Siyahın bu kameradaki pis görünümü. Böyle kutular almıştım Ikea'dan. Bunları bu arada ölçerek aldım boyutlarını. Bunlar böyle keçe kutular. Dolapta Ikea'dan. O kutuların oraya böyle yan yana sığmasını planlamıştım. Üst katları almadım ama belki alabilirim. En azından şu kata. Böyle işte bisiklet malzemeleri, telefonla ilgili şeyler, lazım olabilecek elektronik şeyler ve işte tornavida, vida gibi hızlı lazım olan şeyler. Burada böyle biraz ıvır zıvır var açıkçası. İşte bant falan gibi. E, matkabın takımı, lokma takımı. Şurada bir bel masajı, bel boyun masajı aleti var. Şu da ay. Yine bunun içinde de piller vesaire var. Burada bir boy aynamız var. E, bu boy aynasını aslında ilk taktırmaktaki amacımız e, buraya spor aletleri e, koyduğumuzda işte benim de e, biraz hani görerek, ben aynada hareketi görünce e, yanlış <laughs> yapmadığımı anlıyorum. Ama çok düşündüğümüz gibi olmadı. Çünkü bu alana bisiklet koymamız gerekiyor. Erhan'ın bisikleti var. E, ve bir trainer'a bağlı. Yani evin içinde de o trainer'da dışarıda gibi bisiklet sürüyor ve antrenman yapıyor. Onu da açıkçası buradan başka koyacak yerimiz yok. Şimdi aslında bu odanın yerleşimi de e, en güzeli bu masanın şu camın tam önünde olması. Benim kendi odam olsa öyle yapardım. Ve iki yanına da bir yanına e, şu e, kürek aletinin gelmesi, diğer yanına da bisikletin gelmesi. Ama e, eğer böyle karşısından direkt gün ışığı geldiğinde çalışmaktan gözleri rahatsız olduğu için masasını bu tarafa koydu. O masayı o tarafa koyunca da aslında bize çok fazla yer kalmadı. O yüzden e, burası zaten küçük bir çocuk odası aslında orijinalinde. O yüzden uzun lafın kısası <laughs> o aynayı oraya koymuş olsak da böyle hani ben spor yapacağımda şu alanı kullandığım için e, çok da aynaya aslında denk gelemiyorum. E, bu odada bir tane priz var, o da şurada. E, ve bilgisayarı bu tarafa koyduğumda böyle yerde buradan uzanan, şuradan dolanan, arkadan dolanan falan böyle yerde bir sürü kablo oluyor. Ve ben yerde kablo görüntüsünü hem hani estetik olarak sevmiyorum, hem de işi çok zorlaştırıyor. Süpürürken de çok zorlaştırıyor. Sürekli eğilip o kabloları bir yukarı almanız gerekiyor. İnsanın ayağı takılıyor, sandalye takılıyor. O yüzden yine ben bunları Ikea'dan sipariş vermiştim ama sanırım yani her yerde, Amazon'da, elektrikçilerde falan da var. Bildiğiniz bir şey. Nereden açılıyor? <clears throat> Bunlar böyle kabloları bunların arasından geçirerek bunu da duvara çakıyorsunuz. Ve kabloyu duvardan ya da kapı kenarlarından yürütüyorsunuz. Mesela kablo, prizin kablosu buradan gelecek uzatmanın. Ama hep buraya böyle o gösterdiğim parçalarla çakılarak ineceği için böyle yerlerde bir şey görmeyeceğiz. Şu prizden takıp uzatmayı şu yol boyunca kapının üstünden masaya doğru indireceğiz. Ama dün akşam bunu yapacakken bunun boyutunun yetmediğini fark ettik. O yüzden <laughs> sekiz metrelik bir uzatma kablosu sipariş ettik. E, o gelene kadar o iş biraz yarım kalacak ama yapabildiğimi yapacağım. Ama Serhan, bu duvar böyle olduğu için neydi? Göster. Evet, görüyoruz. Bu özel bir ney? Vida desem değil, çivi desem değil. Yine sanırım vidaya daha çok benziyor da. Bunlara drywall deniyor. Yani plaster olanlar. Hmm, alçıpan. Değil mi? Türkiye'de de alçıpan deniyor. Deniyor mu?
Ben galiba.
Ee, <laughs> yok, tam karton bir yer değil.
Karton Piyer.
İşte alçıdan yani yapılmış gibi. Ya da farklı bir malzeme. Yani standart tuğla duvar değil ya da gaz beton şey değil. O yüzden e, astığınız şeyler kolayca aşağıya inebilir. Yani bütün duvar boyunca böyle tır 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 şeklinde onu böyle kağıt gibi indirerek. E, o yüzden özel bir, Erhan müsaade edersen, özel bir biraz önce gösterdiğimiz şeyle yapılıyor. Ben bir daha göstereyim, belki daha yakından göstermiş olurum. Şu. Şu. Şöyle. Evet.
Tamam, nereye asacağız bunları?
E, o da senin, sen karar ver. Buraya kadar ben yaptım.
Tabii ben bilmem canım. Ben bilmem, eşim bilir. Hem de böyle mi?
Ee, şimdi şöyle bir bakayım. Evet evet iyi. Aslında yani olsun, çok da bu tarafa yaklaşmasın, bir şey değil. Tamam.
Escúchame, mientras me voy a ir. Encontré el calor para hacerte sonreír. Felices vamos a vivir. Siempre hay razón para creer. Usaré mis demonios para combatir.
Y conquistarte a ti. Pero a veces siento que se acaba el vuelo. Este corazón en llamas no se va a extinguir. A veces lágrimas días y volverán.
Erhan. Kolay gelsin.
Para que tener miedo. Si nos perdemos en la vida, te volveré a encontrar. Tú eres mi cielo. Prométeme que no vas a parar.
Ben fan fotoğrafını çekeceğim.
Dur ben sana kendi telefonumu vereyim mi?
Lütfen ben benim için birazcık kısaltıyorum, tamam mı?
Tamam, kısalt bakalım. Çekiyor musun fotoğrafımı? Kafamda gözüküyor mu?
Hı hı.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Evet, çek.
No consigo acostumbrar estar lejos de
Let it go! Let it go! The perfect girl that is gone.
Bir saniye boncuğum, çok dikkatli ol.
Niye?
Burada bunlar var çünkü. Bunlar vida. Bu vidalarla masayı.
Hayır. O.
O da bir tornavida seti. Evet.
Oh man.
Ne oldu? Çarptın mı?
Yeah. Yeah. Now find that, find that, find that. O ne?
Bu yüksekliği ayarlanabilir bir masa. İstediğimiz zaman havaya kaldıracağız, istediğimiz zaman indireceğiz. Altında bak böyle bir mekanizma var. Bu bunu döndürüyor. Döndürdükçe işte arabanın tekerlekleri gibi şuraya döndürme iletiliyor ve bu da yerden yükseltiyor. İstersek böyle kızım ayakta da çalışabiliriz artık. Oo, ne kadar yükseldi. Havana çarpmasın.
Benim hiç çalışmaya masam yok baba. Hayır baba, bu benim olsun, o da senin.
Ama onu ben kendim <laughs> almıştım.
Hayır, ben yükselten taşıyorum.
Lina, sana ne zaman böyle bir masa alacağız biliyor musun? Okula başlayacaksın. Bol bol ödevlerin olacak. Yazı yazacaksın o zaman.
Bir daha bir daha.
Ha, şimdi bir daha, bir daha ona basmana gerek yok. Şununla bak yukarı aşağı yapabilirsin. Bu yukarı götürüyor, bu aşağı götürüyor. Bas bakalım, basılı tut. İstediğin ölçüye getirebilirsin kendin. Kardeş hiç mi kendimize vakit ayırmıyoruz? Dur koy. Dur koy.
Hayır baba, böyle yap.
Tamam öyle yapacağım gel.
Şimdi sen benimkini yap.